Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber bir Cinema 4D ipucuyla beraberim. Bugün sizlere FMR 5.0 riginin kullanımını göstereceğim. Ben şunları bir sileyim. Sil abi. Ha, aynen. Şimdi biz buradan rigimizi açalım. Ve gördüğünüz gibi şunu bir anın geçireyim şuraya. Tamam. Şimdi geldi buraya rig. Çoğu kişi ne yapıyor biliyor musunuz? Şuradaki veya şuradaki kontrolleri şey yapmaya çalışıyor. Bunu yaparken yok kolunu ayırıyor. Şunu yaparken ya da bu kare kıpırdıyor diye şikayet ediyorlar. Ama aslında bunu kullanmamız gereken yer abi şöyle bir rotate burası. Mesela ben şöyle yürürmüş gibi bir animasyon yapacağım. Animasyon şekli. Ah bak yine aynı saçmalığı yaptım. Sonra da şurayı şöyle burada atacaksınız. Şöyle alıp kıpırdatırsanız daha iyi olabilir. Şöyle. Aynen. Mesela ben şöyle bir örnek yaptım. Böyle bir kullanım var. Normal her şeyini yerine getirelim. Ben zaten çok bir detaylı anlatmayacağım. Sadece birkaç ipucu göstereceğim size ben. Bunu öncelikle bu diyelim ki şu ikisini kontrol etmeye çalışmayın. Kontrol edemezsiniz. Şu kolu yerinden ayırıyor zaten. Şu eklemleri kontrol ediyor. Bu sağ sol falan filan. Onları kontrol ediyor. Bir geri ileri falan. Böyle dikle. İşte diğer kollara da bacaklara da. Ama en alttaki layer'ları seçin, yoksa saçma olur. Allah. İşte gördüğünüz gibi. Şöyle. Hatta hemen. <laughs> Ne yaptım lan?
Şöyle bir örnek yaptım. Az önce şeye vurdum. Hatta şöyle de mesela yanına ne yapabilirsiniz? Survival Games. Tüh. İşte bunu da böyle yanına koyup, bu zaten örnekti. Bilerek böyle yapmadım. Survival Games.
Koy.
İşte gördüğünüz gibi bu kadar basit. Ve son bir kez daha üstünden geçeyim, öyle bitireceğim videoyu. Arkadaşlar şu en alttaki layer'ları kullanın, yerleri. Yoksa daha başka şeyleri yaparsınız kontrolünü. Ve şuradaki şeyleri kullanın mümkünse. Yani en basit kullanım şekilleri şurası. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bayağı bir video gelmedi. Ben de yükleyeyim dedim. Hadi görüşürüz. Bay bay.